Ee, ve size teşekkür ediyorum. İlk teşekkürüm öncelikle Erzincan, e, inşallah daha uzun yıllar burada Erzincan'a, Erzincan özelinde Türkiye'ye hizmet edersiniz. Ama gerçekten sizinle birlikte ve sizin vesile olduğunuz bir e, başarı hikayesinden öncelikle bahsetmek isterim. Biliyorsunuz ilimiz altı on üç Şubat'ta İliç'te bir e, facia oldu. Maden ocağında meydana gelen kazada, kaymada dokuz vatandaşımızı kaybettik. Ben onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. O süreçte sizlerin ve bizlerin il olarak verdiği imtihan, ben gerçekten şunu samimiyetle söylemem gerekiyor, olağanüstüydü. Hem habercilik yapmak, aynı zamanda bulunduğunuz şehrin de marka değerini aşağı çekmemek. Hem doğru habercilik yapmak, hem de şehrin dinamiklerini korumak, onları muhafaza etmek ve onlara halel gelmemesi için inanılmaz bir gayret göstermek. Erzincan e, basını bu işi muhteşem yaptı. Ve bu sadece benim fikrim değil. E, dünkü valiler toplantısında da bu gündeme geldi <clears throat> ve e, Erzincan bu anlamda taraflı tarafsız herkesin e, takdirini kazandı. Bu sizlerin sayesinde oldu. Sizler orada e, hiçbir şekilde bir olumsuzluk ya da suistimale sebep verecek hiçbir işin içinde olmadınız. Bu demek değil ki habercilik yapmadınız. Haberciliği de en güzel, en doğru, en ilkeli şekilde yaptınız. Ben öncelikle sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve bunu hayatta olduğumuz müddetçe her gittiğimiz yerde, her var olduğumuz yerde bunu kalbimizde, gönlümüzde taşıyıp zikredeceğimizi de bilmenizi isterim. Gazeteci kimdir? Gazeteci halkın hafızasıdır. Yani yerel gazetecilik yaparken aynı zamanda da tarihe, bugüne, belki de geleceğe not düşmektir gazetecilik. Bu anlamda Erzincan'da bulunan arkadaşlar hem ulusal medyanın temsilcileri hem yerel gazetecilik yapan arkadaşlar bu işi gayet güzel bir şekilde yapmaya gayret ediyorlar. Elbette dünya değişiyor. Dünya değiştiği gibi bizim mantalitelerimiz de değişiyor. Haber alma şeklimiz de değişiyor.
Artık televizyondan haber alma dönemi yavaş yavaş kapanmak üzere. Dijital bir dünyaya doğru adım atıyoruz ve artık gençlerin dikkat süresi yirmi sekiz saniyeye düşmüş. yirmi sekiz saniye. Yani bir haber saliseler içerisinde sosyal medyaya düşüyor ve bir anda da eskiyor. O kadar hızlı bir değişim ve dönüşüm var ki bu değişim dönüşüme hem gazeteciler hem biz yöneticiler de hızlı bir şekilde adım atmamız ve onunla ona entegre olmamız gerekiyor. Bu anlamda da Erzincan, bu benim takip ettiğim kadarıyla da hem yerel gazeteler hem ulusal gazeteler anında buna entegre olmuş durumda. Bunun tabii olumlu, olumsuz birçok yanı vardır. Sizler de kendi aranızda bunu tartışıyorsunuz. Bunun bütün dünyadaki en olumsuz yanı şu, insana dair bazı şeyleri kaçırabiliyoruz. Yani haber verdiğiniz anda saliseler içerisinde eskidiği için o anda insana ait duygular, hisler aradan kayıp gidebiliyor. Ama Erzincan bir yıl içerisinde gördüğüm, sizler bu haberleri yaparken insana dair duyguları ve hisleri de ıskalamamanız bence insana dair çok önemli adımlardan birisi. Çünkü netice itibariyle bu dünya bir misafirhane, hepimiz bir şekilde gelip burada ömür geçirip gideceğiz ama geriye ve geriye sadece yaptıklarımız, güzellikler ve insanlıklar kalacak. Bu süre içerisinde gösterdiğiniz bütün emeklerden, samimiyetten ve iyi niyetten dolayı çok teşekkür ediyorum. Tekrar aramıza hoş geldiniz diyorum. İnşallah öylelikle birlik, beraberlik, güzellikler içerisinde nice on Ocak Gazeteciler Günü'nü kutlarız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun, afiyet olsun.